Biz aracı fabrikadan aldık. Tamam. Fabrikada üretilen bu motor ya benzinlidir ya da dizeldir.
Dizel.
Ya benzinli ya dizel olarak üretilir. LPG bir takviye sistemdir. Hangi araçlara LPG takviyesi yapılabilir?
Benzinli.
Benzinli araçlara. Sadece benzinli araçlara LPG takviyesi yapılabilir. Peki bir sürücü neden aracına LPG takviyesi yaptırır?
Ucuz olduğu için.
Tek bir avantajı var. O da ucuz olması arkadaşlar. 3 tane dezavantajı var. Birincisi ne olabilir? Motorun randımanı düşer. LPG ucuz yakıt sistemi olduğu için motorun randımanı düşer ve %100'dür arkadaşlar. Kesin düşer. İkincisi kaza anında patlama riski vardır. Üçüncüsü kapalı otopark gibi halka açık olan yerlere LPG'li araçların girişi yasaktır. Sınavda size bu maddelerden birini sorabilir. LPG'nin dezavantajı nedir diye soru gelebilir. 3 maddeden birini şıklara koyabilir. Aklımızda bulunsun.